Siz ne dersiniz?
Yani bizim e, bu iki partinin de genel başkanlarının e, kendinden önceki genel başkanlar için e, Türkiye'de oluşmuş bir e, pozitif algı olduğunu e, biliyorlar.
Ecevit'in.
E, aslında iki partinin de varlığı bu pozitif algı üzerine kurulu. E, hem Erbakan hem Ecevit. İkisi de zamanda e, işbirliği bir koalisyon hükümeti yapmış. E, tabii o koalisyon hükümeti Kıbrıs Barış Harekatı ile biliniyor. Ama iyi yönetilememiş bir koalisyon girişimi olduğunu düşünürüm ben hep onun. Çünkü e, bu Barış Harekatı'ndan sonra iki partiye de yaramamıştır. Bir e, bugünkü Kıbrıs'ın, bugünkü K K T C'nin, bugünkü Kıbrıs Türklerinin hayatta olmasının sebebidir o Barış Harekatı. Ama iki partiye de yaramamıştır. İki siyasetçiye de yaramamıştır esasen. E, çünkü arkasından e, belki e, insanları neyle mücadele ettiklerine inandıramamışlardır. Ee, belki diyorum bu işin erbabı bunu araştırır, öğrenir, çıkartır. Şimdi ben bu işin o anlamda bunu incelemiş değilim ama yaramadığı ortadadır yani. Ee, bu işbirliğinin devam ettirilmesi gerekiyordu. Fakat bizim içimize bir, bir e, bazı bölücülük tohumları erkenden ekildi. E, bu tarla sürülüp oralara çok tohum ekildi zamanında. Şimdi onlar <coughs> ayrık otu gibi zaman zaman çıkıyorlar. Her zaman değil. Hani vardır ya, bir böcek türü vardır mesela, bir, böyle on beş yılda bir filan çıkar topraktan. Hani böyle her yıl falan değil. Şimdi biz de e, bir bakıyoruz topraktan daha önce bitmemiş şeyler bitiyor. Çünkü tohumları zamanında ekilmiş. Nedir onlardan bir tanesi? Gericilik tohumu. Gericilik hortlamıyor memlekette. Gericilikçiler hortluyor. Bir bakıyorsunuz belli dönemlerde gericilik lafı unutuluyor. Belli dönemlerde hop tekrar hortluyor. AK Parti'nin ilk dönemlerinde bir hortlamıştı. Gerçi yirmi sekiz Şubat'tan beri geliyordu da. Sonra bir ara unutuldu, bırakıldı. Ya manasız bir şeyle uğraşıyoruz filan diye. Kimse de buna prim vermedi, kıymet vermedi. Değersizleşti. Şimdi bakıyorum Cumhuriyet Halk Partisi'nin medyasından e, bazı gazetelere, Cumhuriyet Gazetesi başta olmak üzere bir gericilik furyasıdır gidiyor. Ne oldu ya? yirmi yıl la, yirmi yıl. yirmi yıl ya. yirmi yılda ne gericilik gördünüz ya? yirmi yılda memleketi gerim gerim gerdiniz. O gerici dediğiniz kitleden başınıza hiçbir şey gelmedi. Bu gerici dediğiniz kitle de o yirmi yıl öncesinden itibaren geçmiş seksen yılda iktidar yüzü görmedi. En fazla kendisini bir biçimde idare eden iktidarlar oldu. Demirel gibi, işte şey gibi, Özal gibi, Menderes gibi filan.
İktidarımsı diyeceğiniz bir Kıbrıs Harekatı'nın yetmiş dört Ecevit'te Erbakan iktidarımsısı var. Ee, orada da zaten onlara bir yaram, yarayan bir sonucu olmadı o işin siyasal olarak. Ee, devam da etmedi. Öbüründe de yirmi sekiz Şubat çöktünüz üzerine. Bitti gitti. Ne alıp veremediniz ver be kardeşim? Bu memleketin milliyetçisi, muhafazakarı, komünizmin, komünistlerin, sosyalistlerin üstüne bu kadar gitmedi ya. Siz duydunuz mu herhangi bir yerde komünistler gelecek filan diye? Dalga geçerler bir de. Duydunuz mu ya? Vay bunlar komünist böyle yapıyorlar filan diye bir şey duydunuz mu? Cumhuriyet Gazetesi her gün mürekkebe yazık. Gericilik, gericilik hortluyor, gericilik, gericilik, gericilik. Gericiler kadar başınıza taş düşsün diyeceğim, ağır gelecek. Gerçekten. İstiyorlar bunu ama. İstiyorlar ki birileri de bize komünist desin. Oh, aa ne güzel gerildik şimdi. İkiye de bölündük, şahane oldu. Ya bu kadar milleti toplumu bölmeye meraklı bir kitle ben görmedim.